Ayrılmam, koparma beni senden ayrılmam, atamam yüreğimden ayrılmam, canıma can katandan ayrılmam, bırakma kollarımdan ayrılmam, koparma beni senden ayrılmam, atamam yüreğimden ayrılmam, canıma can katandan ayrılmam, ayırma kollarından.
İnsanın neresi ağrırsa canı oradadır derler. Sana kalbim ağrıyor desem buradayım der misin?
Sakın üzülme. Çünkü takva sahibi olan Yüce Rabbimdir. Bir gün mutlaka kötülük yapmış olan her insan yaptıklarının bedelini fazlasıyla ödeyecektir. Senin susup sineye çekmen onları mutlu etmiş olabilir. Ama ahiret günü geldiğinde Allah'ın huzurunda senin vicdanın rahat olacak, onlar kabir azabından kurtulamayacak. Sabret.
Yalvardım benimle gelen olmadı.